Yeni teknolojiyle yaşam kalitenizi arttırmaya hoş geldiniz. Combo Glukometre, kan şekerini sadece cihazın içine parmağınızı koyarak ölçüm yapabilen cihazdır. Combo Glukometre, sağ tarafına takılan taze kapiler kan örneği sayesinde sayısız kez ölçüm yapmaya yarayan ayrı bir cihaza daha sahiptir. Bu cihazla kişisel kalibrasyon işlemini tamamlayabilecek ve Combo Glukometre cihazınızla parmak delmeye gerek duymadan ölçüm yapabileceksiniz. Combo Glukometre iki cihazdan oluşmaktadır. Bu cihazlardan bir tanesi test stripleriyle taze kapiler kan örneği alınarak şeker seviyenizi ölçen ve kalibrasyon esnasında kullanacağınız cihaz, bir diğeri ise kalibrasyon bittikten sonra parmağınızın ucunu yerleştirip parmak delmeye gerek duymadan ölçüm yapacağınız cihazdır. Her bir kişi test striplerini kullanarak cihazla şeker seviyesini ölçebilir. Fakat sadece cihazın kalibre olduğu kişi parmağını delmeden ölçüm yapabilecektir. Kalibrasyon süresince parmak delmeden okuma için sadece seçilmiş olan parmak kullanılmalıdır. Kan numunesi aldığınız parmağınızı cihaz içi ölçüm için kullanmayınız. Combo Glukometre kalibrasyon işlemi. Cihazınız ilk yapmış olduğunuz ölçüm yöntemine göre parmağınızı delin ya da parmağınızı cihaza sokarak delmeden ölçüm yapın şeklinde sizi yönlendirecektir. Birinci adım. Ellerinizi ılık ve sabunlu suyla yıkayınız. Tamamıyla durulayınız ve kan akışını hızlandırmak için ellerinizi birbirine sürterek ısıtınız. İkinci adım. Cihazınızın açma düğmesine üç saniye süreyle basılı tutarak cihazınızı açınız. Üçüncü adım. Cihazınızın yanına takılan modülü cihazınıza takınız ve bağlantının yapıldığını gösteren ikonu cihazınızın üstünde göreceksiniz. Dördüncü adım. Test stripini kutusundan çıkarın ve hemen cihazınıza takın. Cihazınız test stripini algılayacak ve sizi kan örneğinizi stripe koymanız konusunda yönlendirecektir. Beşinci adım. Lansetinizi ayarlayın ve delinecek bölgeyi seçin. Hazır hale gelmiş lansetinizin ucunu parmağınıza doğru tutun ve delme işlemini yapın. Altıncı adım. Kan seviyesini arttırmak ve doğru sonuç almak için parmağınızın ucuna masaj yapın ya da bir miktar sıkın. İlk çıkan kanı silin ve sıkarak tekrar kan çıkmasını sağlayın. Yedinci adım. Çıkmış olan kan damlasını test stripinin üst kısmındaki sensörü tamamen dolduracak şekilde sürün. Cihazınız hemen ölçüme geçecektir.
Sekizinci adım. Kan örneğiyle yapılmış olan ölçümden sonra cihaz sizden parmak delmeden ölçüm yapmanızı isteyecektir. Lütfen parmağınızı delmeden cihaza koyarak ölçüm yapın. Dokuzuncu adım. İki kez delerek ve bir kez delmeden yapılan uygulamayı doğru bir şekilde yaptıktan sonra cihazınız tüm sonuçları ekranda gösterecektir. Alınan numunelerin entegrasyonu otomatik olarak başlayacak. Eğer yapılan işlemlerde bir hata varsa, cihazınız kalibrasyonun doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığı konusunda sizi uyaracaktır. Ve kişisel test değerlerinizin yüzdesel dağılımı cihazınız tarafından size gösterilecektir. Parmak delmeden ölçüm yapma işlemi. Parmak delmeden ölçüm yapmak çok kolaydır. Oturur haldeyken cihazınızın kapağını açınız. Parmağınızı yerleştiriniz, cihazın kapağını kapatınız ve cihazı kendinize doğru çeviriniz. Ölçüm otomatik olarak başlayacaktır. Birinci adım. Ölçüme başlamadan önce tırnağınızın kesilmiş olduğundan emin olunuz. Sonrasında cihazınızla birlikte verilen bezle parmağınızın ucunu temizleyiniz ve parmağınızı kurulayınız. Kirli parmak, cihazınızın fonksiyonlarını yerine getirmemesine yol açabilir. İkinci adım. Cihazınızda bulunan kapağı düğmesine basarak açınız. Kapağı açmadan parmağınızı iç hazneye sokmaya çalışmayınız. Üçüncü adım. Cihazınızı sağ elinizde tutarken, sol elinizin orta parmak ya da yüzük parmağınızın uç kısmı cihazın sensörüne iyice değmeli ve parmağınız oturmalı. Sadece kalibrasyon sürecinde parmak delmeden okuma için seçmiş olduğunuz parmağınızı kullanınız. Kan numunesinin cihazınızın içinde olmamasına ve kan numunesi aldığınız parmağınızı kullanmamaya dikkat ediniz. Dördüncü adım. Cihazınızın kapağını kapatınız. Beşinci adım. Cihazınızı kendinize doğru çevirin, cihazınızı destekler bir pozisyonda ve kalbinizin aşağısında olduğuna emin olunuz. Ölçüm esnasında hareket etmeyiniz ve pozisyon değiştirmeyiniz. Altıncı adım. Cihazınız ölçüme saniyeler içinde başlayacak ve sonuç ekranında gösterilecektir. Ölçümü bitirmek için kapağı açın ve parmağınızı cihazdan çıkarın. Başka bir düğmeye basılmazsa cihaz kendini otuz saniye içinde kapatacaktır. Ölçümü durdurmak ve ana menüye dönmek isterseniz geri tuşuyla bunu yapabilirsiniz. Kalibrasyon sürecinde size bir kez daha parmak delerek ölçüm yapmanız söylenecektir. Eğer ki yeniden dene mesajı ekranda görülürse parmağınızı cihazdan çıkarın ve yeniden yerleştirin.